Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yürüyüş yapıyordular değerli izleyicilerim. Aniden yağmur yapın yağınca bakın ne oldu. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız.